Şimdi her iki takım için yorumları almak üzere sevgili <laughs> Yücel İldiz hocamıza başvuruyoruz. Hocam buyurun. <laughs> Değişik bir şekilde pas vereyim size bugün.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Şimdi
Cüneyt'e falsolu top atıyor hocam ama.
Hayır hayır.
Falsolu, evet.
Şimdi şöyle yapıyorum. Buraya bir sizinle başlıyorum, bir Hayri abiyle. Şanlıurfa maçını önce Hayri abiye denk getirmeye çalışıyorum da. <laughs> Onun için.
Onun için ha. Orada evet.
Orada zorlanıyor değil mi?
Orada zorlandım
Ya
Orada.
açıkçası.
zorlanma, söyle bana zaten. Direkt ben de olsa bile pası veririm ben.
<laughs> Evet, tamam.
Onun için hiç zorlanma sen, o konuda sıkıntıya girme.
<laughs> Tamam hocam, buyurun. Buyurun, söz sizde.
Şimdi şöyle bak, ev sahibinden başlayalım burada. Şimdi Bandırma her sene bir yatırım yapıyor gerçekten iddialı olmak adına. Bu sene de ciddi yatırımlar yaptı benim gördüğüm kadarıyla. Hatta eski iddialı oldukları hocalarını da getirdiler tekrar, yanılmıyorsam.
Mustafa Gürsel, evet.
Değil mi?
Tabii.
Devam ediyor. Ama bir türlü istedikleri neticeleri alamıyorlar. Yani Bandırma'da bir enteresanlık var. İddialı ekip yapıyorlar, her şey yapıyorlar. Bu sene de aynı şekilde şu anda istikrarsız gidiyorlar. Ben rakipleri güçlü tabii katılıyorum ama ben bu müsabakada Bandırma'dan açık söylemek lazım. Ciddi bir patlama bekliyordum. Tam tersi oldu. Ahmet kötü oynamadı, iyi mücadele ettiler ama skor açısından baktığınızda skor istedikleri bir gitmedi, bir gerçek.
Kötü oynamadı ama Bandırma. Evet, onu söyleyeyim. Evet. Evet. Tabii.
Ama gene söylüyorum, Bandırma hala bu grupta etkili olabilir, iddialı olabilir. Gene ilk 7 takım içerisinde kendisine yer bulabilir diye düşünüyorum. Ev sahibi açısından baktığımızda böyle. Şimdi Amedspor'a gelince zaten çok ciddi yatırımlar yaptılar. Önemli bir kadro. Başlangıçta iyi başlamadılar ama geçen hafta kazandılar biliyorsunuz.
Evet.
O galibiyetin de moraliyle burada iyi bir mücadele verdiler. Çok zorlu bir deplasmandı bana göre. Yani her iki tarafta iyi Amedspor'da iyi mücadele etti. Bandırma'da mı iyi mücadele etti. Ama golü bulan kazanacaktı. Ahmet golü buldu.
Evet.
Ahmet golü buldu ve kazandı. Çok önemli bir 3 puan zorlu deplasmandan giderek onlar da ligin zirvesini zorlayacaklardır. Bu çok bariz belli zaten.
Peki. Teşekkür ederim. Hayır abi.
Cüneyt, denk kuvvetlerin bir maçıydı. İki takım da güzel oynadı.
Doğru.
Yani Bandırmaspor için de bir şey konuşamazsın. Amedspor için de. Ama futbolda biliyorsun gol yememek çok önemli. Amedspor bunu çok iyi yapıyor. 5 maçta sadece bir gol yedi. Yani zaten önce gol yemesen bu ligde, bakın şampiyonluğa, ligin en az gol yiyeni şampiyon olmuştur.
Evet.
En az gol yiyenlerden biri de düşmemiştir. Bunu kesinlikle biz seninle burada yıllardır hocam katıldık söylüyorum.
Yıllardır söylüyorsun. Bu ligde gol yemeyeceksiniz.
Bak 5 maçtır gol yemiyor, bir gol yedi ve evet bir gol.
Bir gol. Gerçekten büyük başarı.
Ve kazandığı zaman da bir tane attığı zaman da kazanıyor. Çok da güzel bir avantaj yakaladılar Ersun Yanal ve öğrencileri. Ama şunu söyleyeyim.
Yani kaptan Atınç'ı ben çok severim. Yani futbolda biliyorsun biz kendisiyle Göztepe'nin röportajında da konuştuk. Şimdi yıllardır bakıyorsun son dakikalarda kafayla gol atıp takımı kurtaran. Göztepe'de bunu yaptı. Hatta bu maçlarda da yaptı Bandırma'da. Kardeşim senin gibi bir oyuncuyum.
Geçen hafta mı ondan önceki haftada mı gol atmıştı zaten?
Evet. İşte gene diyorum senin gibi bir oyuncu, senin gibi bir kaptan kendi kırmızı kart görmeyecek. Sonuna kadar bekleyeceksin. Çünkü sen Eyfel Kulesi gibi yükselen bir futbolcusun. Takımın abisisin. Lütfen kendini attırmayacaksın. Ama burada avantajlı kim oldu? Amedspor çok önemli. 3 puan aldı. Yani Bandırmaspor'un da bu sene emeğin inşallah boşuna boşuna gitmez. Çünkü ben Bandırma takımın futbolunu beğeniyorum.
Evet, peki.